Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün hep beraber Türk içeceklerinden shot bardağı yapacağız. Bunu nasıl yapacağız istiyorsanız kısaca ben mi bahsedeyim, sen mi bahsedersin, sen bahsedersin, ben bahsediyorum.
Sen, sen bahset.
Vallahi hiç fark etmez.
<laughs>
Ee, shot bardaklarını arkadaşlar e, şöyle bir sistemimiz var. Hemen göstereyim sizlere. Açıyorsunuz, buraya içecekleri koyuyorsunuz. Sonra şunu şu şekilde buraya kapatıyorsunuz. Buzluğa koyuyorsunuz. Donana kadar bekliyorsunuz.
Donmasını bekliyorsunuz.
Takriben dört ila beş saat arasında.
Arasında bekliyorsunuz. Sonra buraya shot bardakları çıkıyor.
Evet, inşallah çıkartabileceğiz de içinden. Çünkü <laughs> bizim için zor şeyler bunlar.
Evet. Yani e,
Bunun amacı görsellik.
Evet.
Görsel, güzel bir görsel sağlıyor.
aynen öyle.
Sonra o içecekleri o bardaklardan içeceğiz.
Bence güzel oluyor.
Kendi
Aynen.
Aynen.
bardaklarından mesela.
Aynen.
Şalgamın shot bardağını şalgamla.
Mesela.
Bozanın ki, ki hiç olacağını düşünmüyorum bana.
<laughs> Boza.
Çünkü boza yani donar tabii ki de uzun sürecekmiş gibi geliyor.
Donmayacak diyorsun o.
Bakalım.
Çayımız var bu arada, ayranımız var, bozamız var, şalgamımız var arkadaşlar.
Başlamadan bir boza sesi aldın mı senden?
Peki bir şey soracağım.
Sende o. Ben...
Boza! Evet.
Bunun için doğmuşsun da.
Evet.
<laughs> Şey, e, çayı dolduracağız ya.
Evet.
Hı.
Ondan sonra içine ice tea mi koysak acaba? Soğuk çay mı içsek içinde?
Evet, Alper reklamını da yaptı. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
<laughs>
Reklam değil canım.
Beleşe reklamda yaptırdın kardeşim. üç kuruş para almadan Ice tea dedim burada.
Reklam.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. O zaman bunları koy.
Sevgiler.
<laughs> Başlayalım.
Anlaşmıştım. Tamam neyse.
Ama tamam, zorlamayalım bence de.
<laughs>
Kafi.
Evet, bakalım taşıyacak mı? Heh, daha
Biraz daha koyabilirsin hatta, biliyor musun?
Ben bir şey diyeyim mi? Zorlamayalım onu.
Biraz daha koy babuş ya.
Öyle mi diyor?
Ha biraz. Çok az daha koy.
Dedi.
Çok az, çok az. Tamam.
tam sınırda.
Evet.
Şimdi ne kadar koyacağını iyi ayarlamak lazım. Kestiremiyor insan.
Ayranı köpüklü yapalım da. Yanlar böyle köpük izi olsun.
Tabii tabii tabii. Güzel olur, güzel olur, güzel olur.
Bakalım tarihi. Güzel, iki bin on üç.
Abi bu bardak kısmı zaten. Sıkıntı değil.
iki bin on üç.
Ama o da ağzımıza değiyor. Ondan da alıyoruz bir miktar.
Bakalım.
Kafi.
Okey.
Bunlar güzel olacak ya, evet.
Takdir ediyorum ha. Böyle ürünleri buluyorsun ya. Takdir ediyorum ha.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi.
Murat'cığım. Şalgamımız acısızmış. Biraz üzüldüm buna. Al.
Rengi attı.
Evet. Evet. Tamam efendim.
Arkadaş benim niye ağzımın suyu akıyor ya?
Bu videolarda akıyor yani ister istemez.
Vallahi durduramıyorum ya.
Evet, son olarak da boza.
Ve
Boza iç.
Sen umutsuzsun.
buyur onu da sen koy.
Sen umutlu musun Boza'dan?
Ha? Onu da ben koyayım.
Boza'dan umutlu musun?
Hiç değilim.
Ya o da şeyden yani, hani donmayacağından değil de yani belli bir süresi
Biraz daha.
Yeter mi ya?
yeter ya. Dur bakalım.
Bir dakika, bir dakika, dur. İçindeki şu sineği çıkartayım bir dakika.
Sinek mi?
Vallahi kusacağım.
<laughs> Tamam.
Aldı. Vallahi küçük mucuk vardı
<laughs>
<laughs>
içinde, aldı onu ya.
Oldu.
Evet.
Evet.
Okeydir.
Biz bunları ee, buzluğa atalım. Sonra donduktan sonra gelelim bakalım neler olmuş, neler olacak. Görüşürüz.
Evet, dondurduk. Şimdi sıra açmada.
Hadi bakalım.
Ha.
Kırılmasa bari.
Evet, bunu en yetenekli kişiye vermeniz çok iyi oldu gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Kırıldı. Yedek yapmadık değil mi?
Yok. Bu boza. Biraz erimiş. Ee, hızlıca e, bir şeyler dökmek lazım içine.
Bir yandan hazırlayalım o zaman.
Evet. Bu şalgam. Oğlum boza eriyor lan.
Onu sen al istersen.
Bu ayran.
Ben bozayı koyar içerim abi hemen.
Ben de şalgamı vallahi yapıştırıyorum.
Ya da Melih sen bozayı seviyorsun.
Oo, görsel şölen adeta.
<laughs> Altı delik mi?
Adeta ben dokunmak istemiyorum.
<laughs> Altı delikmiş.
Bu çay. Bir dakika, ayran gelmedi.
He, çayın da altı delik inceden Melih Bey, görsel şölen.
Oğlum ayran çıkmadı bile.
Bakayım. Bozadan ümitli değildik. Aa, bozayı tutması çok şey.
Ha, ayran geldi.
Ayran işte, yalnız kafaya bak. Panikten şunu şunu kapatmaya çalışıyorum.
Ha? Evet, ayran da geldi. Evet efendim.
İçelim o zaman.
Evet arkadaşlar, e, istediğimiz gibi olmadı. Beklediğimiz gibi hiç olmadı.
Çayı dökmüyorum bile.
Ne içeceksin? Çay dök, çay da dök.
Ben ayranımı içerim ben.
Alper dikkat et üstüne.
Heh.
Oo. Ayranı içiyorum ben.
Ne içeceksin? Ben boza hiç sevmiyorum ya. Çok teşekkür ederim Fırat.
Güzel, elin donuyor böyle.
Kalmamış ki içinde.
Parmaklarını hissetmiyorsun. Müthiş.
İçinde, içinde kalmamış ki.
Yani şey hani kendine bir zorun varsa müthiş alet.
Bu nasıl bir rezilliktir Allah için ya. Videoya nasıl girdik? Ne durumdaydık? Şimdi ne hale geldik ya?
Ama ne ümitlerle var.
Ben vallahi ben hiç böyle hayal etmedim be kardeşim.
Ayran, kimse ayran içmedi. Ayran çok güzel duruyor.
Ben içtim.
Ayran, iyi mi ayran?
İşte Alper işte.
İçtim içtim müthiş. Böyle bir ayran içmedim ben daha önce.
Bakayım. İyi mi?
Aa, adam ısırdı ya.
Oo.
İçim böyle bir şey oldu.
Abi çok güzel. Ayran güzel. Bir ayran güzel.
Ayran güzel zaten ama
Ha?
Bence şey de fena değil.
hani parmaklarının ucuna donmasına değiyor mu?
Yok.
Ah. Evet, bir videonun daha sonuna gelelim. Çünkü bazı şeylerin sonuna geldik çünkü bence yani.
Şuraya bak, geldik zaten.
Ee, valla ne diyeceğimi bilemiyorum. Oha'da mıydık, yap yapta mıydık?
Hatırlamıyorum bile.
<laughs> Ben de hatırlamıyorum. Oha metreyi vermiyorum. Çünkü çünkü ben de hatırlıyorum.
Vermiyor çünkü yap yaptayız, evet. Ben şimdi kafası geldi, hatırlıyorum ben.
Çünkü gerçekten değişik bir ürünmüş yani.
Evet.
Biz tutturamadık arkadaşlar.
Gereksiz.
Onun için yapmayın.
Yapmayın böyle şeyler ya.
Yapmayın.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Yap yapma. Hoşça kal.
Hmm.